Kışla bahçemizin açılışı olsun, bizim özel günlerimiz olsun. Biz geldiğinde başkanın toplantılarında filan, bizim toplantılarımızda ortalığı zangır zangır titretin. Ben de onları zangır zangır titreteyim. Nasıl? Birlikte titretelim.
Tamam vekilim.
Ama böyle değil. İki gün öncesinden haber verilir.
Kömbe yapacağım diyorsun yani.
Evet.
yirmi dört saat öncesinden haber verilir.
Evet.
Bir saat kalasıya değil.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Benim aslında bunu iki günde bekletebilirdim. Müjde gelince iki gün canınız sıkılmasın evde. Kocalar rahat etsin diye hemen duyurayım dedim.
Sağ ol başkanım.
İyi olmadı mı?
Oldu oldu, sağ ol, teşekkür ederim.
Başkanlarınıza sahip çıkın. Milletvekilinize sahip çıkın.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki başkanım.
Çok uslu uslu duruyor, farkında mısın böyle? Ya sen var ya sen sürekli sabahtan bu yana karşımdasın ya.
Başlayacak başlayacak.
Onu da söyleyeyim. Orada merkez camide. Sen söyle başkan. O dinle. Kulağın duyuyor değil mi? İyi dinle.
Şimdi bak. Hem Merkez Camii'nin yeri hem Kışlabaşı'nın yeri var ya. Bir de Anadolu Lisesi'nin yeri vardı. Anadolu Lisesi'nin yerini Sayın Vekilim gitti, Milli Eğitim Bakanımızla görüştü. Onu e, bizim bünyemize kattı. Yani Kışlabaşı daha büyük bir alan oldu. Kışlabaşı'nın olduğu yere on altı tane iş yeri yapılacak. Şeyin e, diğer tarafa on altı tane daha iş yeri yapılacak. Ofis şeklinde otuz iki tane iş yeri yapılacak. İçerisine Maraş'taki gibi güzel bir şelale yapılacak. İki tane pınar yapılacak. Bununla beraber Merkez Camii'de yeniden yapacağız. Allah izin verirse. Daha dur, bitmedi daha dur.
Dur dur bir dakika dur daha geliyor.
Daha dur, daha dur. Paraya falan gerek yok.
Ya dinle dinle, paraya gerek yok, bir şey söyleyecek sana.
Bekle. Sayın Vekilim e, bakanımızdan gitti. Bizzat otuz milyon lira Andırın için otuz milyon lira, otuz trilyon lira eski parayla Andırın için hibe aldı.
otuz milyon aldım.
O hibeyi de Büyükşehir'imize aktardık. Üzerine de Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel biraz daha koyacak ve orayı ihya edeceğiz inşallah. Bunda da kalmayacağız. Birkaç projeler daha var da yavaş yavaş söyleyelim.
Hepsini söylemeyelim şimdi.
Bir anda söylemeyelim inşallah.
Bunlar hızlı.
Geleceğe kalsın o da ha.
He?
Gelecek mi kalsın?
Geleceğe kalsın.
Rahatladın değil mi? Keyfin yerine geldi mi?
Tabii ben onun köyünü çıkaramıyorum, ha yürüyemiyorum.
Ha.
Ha, sakın karı Çok fazla reklam geliyor ve şu an çok fazla talep artmaya başladı.
Evet. İnşallah daha iyi olacak.
Doğalgazımızı çektirdik. Peteklerimizi çektirdik, öyle bekliyor. Odun parasımız da yok.
E konuştuk işte.
Mecburen.
Duymadın mı sen dediğimizi?
Duyduk işte he.
Ha.
He. Sağ olun.
Ben sizden bir şey istiyorum.
He.
Sadece dua. At anama, bir anama, bir de babama.
Doğalgazı istiyor.
Dua edin.
Ha, dua.
Bir çeşme yaptırmışlar. Gördünüz mü Andır'ın üst tarafında?
Az Sayın Vekilim baba, baba, annesinin babasının ayrı çeşme yaptırdı. Parasını bizzat kendi verdi.
Benim de benim kız diyor da anne diyor o
Mağara başının olduğu
Allah razı olsun.
diyormuş diyor seni göremedim.
yere.
Orada gördün.
Doğalgaz bir, iki, biz uzun süredir ilk defa bizim bir milletvekilimiz oldu vekilim. Biz ona biz ona binaen.
Dua ediyor musunuz o zaman? Memnun musunuz?
Evet.
Yalancının
Doğalgaz gelince daha memnun olacağım.
Silinir.
Vekilim.
Harekete bak, harekete. O, o.
Yani çünkü benim evimin, evimin yanında, ben kimsenin gelini değilim.
Harekete bak. Kimin gelini o?
Ben buranın yerlisiyim.
Allah razı olsun.
Evimin yanındaki komşum alıyor. Benim arada beş metre yok. Adam o kadar yalvardım ki ben bir de kalp hastası bir insanım. Ee, odunu taşıyamıyorum dedim. Adama yalvardım.
İsim neydi ablası?
Rahşan.
Rahşan Hanımcığım, şöyle yapalım o zaman. Ben ee, sizden haber gelince aslında geçen sene de uğraştım bu işte biraz. Onu söyleyeyim size. Haberiniz olmuştur. Ben Andırın'dan bir talep geldiğinde partisel bakmıyorum. Hiç duydunuz mu böyle bir şey olduğunu? Andırın'dan arıyorum dediği zaman ben onun peşine düşüyorum. Tamam mı? Geçen sene şurada bir toplantı yaptım herhalde senin şey için. Evet. Altta değil mi? Altta yaptık toplantıyı. Şimdi bunun gecikeceğini biliyordum. iki bin yirmi yediye mi yirmi sekize mi vermişler tarihi? Ben de görüşmeleri yaptım. İlk önce genel müdürle görüştük. Baktım oradan sonuç çıkmayacaktı. Sonra dediler ki vekilim şununla görüşürseniz diye. Ben de sahibiyle görüştüm. Alişan Arıkan Bey'le görüştüm. Aynen söylediğimi söyleyeyim. Ya dedim burası küçücük bir ilçe. Küçücük ilçenin yüzde yirmisine verilmezse olmaz. Ben orada siyaset yapamam. İnsanlara da kıyamam. Ne yapacağız, edeceğiz. İsterseniz başka taraftan bu taraf alın, buraya bitireceksiniz dedim. Orada da yetinmedim. Sizin haberiniz yok bilin diye söylüyorum. Bakan Bey'e söyledim. Geçen hafta. Yani söylenmesi gereken kim varsa ona müdahil oldu. İki gün önce gelmeden tekrar görüştüm. Ne yaptınız, ne karar verdiniz? Ben çünkü Andırın'a geliyorum ya. Ben çünkü gelince çete başlarının beni karşılayacağını biliyorum. Dedim ki gelmeden önce, ya dedim bu çete başları beni karşılar, örgütlenmiş bunlar. Günde dedim otuz kişi beni arıyor hanımefendi. Bana en son bunu erken aldığınızı bildiren haberi verin dedim. Biraz önce genel müdür aradı. Hazır mısınız? Hazırız. Müjdeler olsun size. Gel gel gitme gel. on gün içinde on gün içinde ekip geliyor. Bir buçuk ay içinde en geç bitiriyoruz.
Allah razı olsun vekilim.
Şimdi, şimdi, şimdi Allah sizden de razı olsun. Başkanımız çalışıyor. İlçe başkanımız çalışıyor. Yalnız ikisinin de böyle bir özelliği var. Forward, forward'ı bilir misiniz İngilizce? Geleni forward etme gibi. Siz onları sıkıştırıyorsunuz. Daha doğrusu sizin burayla söyleyeyim. Güneş çarığı sıkar, çarık ayağı sıkar misali. Hemen diyorlar ki efendim bizim mahallenin şeyleri geldi. Ne onun ismi? Sakinleri geldi diye. Onlar da sizin için ikisi de dertleniyor, onu söylüyor. Tamam mı? Siz bizim yanımızda olduğunuz sürece sizi yarı yolda bırakmayacağız. Tamam mı?
Sayın, Mill- Sayın Milletvekilim, bu insanlara diyorsun mu ki odununuzu almayın.
Anlaştık mı?
Biz bir buçuk aya kadar
Öyle.
Abi şey.
otokozu şey, tüpü şey getireceğiz.
Ya şimdi isim neydi?
Kimse o İbrahim Kalebaşı.
İsim neydi abi? İbrahim abi. Bana bir hafta dediler de ayıp olmasın diye ben size on gün dedim.
Benden benden ne söz aldığını söyle bakayım.
Bana bir ay dediler de ben biraz uzasın diye bir buçuk ay
Benden, benden ne söz aldığını söyle Sayın Vekilim.
Belediye başkanımızdan şöyle bir söz aldım.
dedim.
Bak.
Bu vatandaş şuradaki kırsal kesim bura.
Ya beni dinlemiyorsunuz gibi bitireyim güzel bir.
Bir, bir söylesin.
Bir, bir dakika anlatayım da sayın vekilim, daha zaman çok.
Sizin adınıza söz
Dedim ki alttaki vatandaş evin yanındaki yedi yüz elli bin lira tüp parası veriyor. Ee, üstteki arkadaşlar seksen lira para veriyor, tüp parası. Belediye başkanına dedim ki eğer ki dedim dört aya kadar bu şey gelmezse bu tüp parasını senden alırız dedim. Bu da söz verdi.
Ben de sayın, sayın Vekilim getirmezse ben Türk parasını vereceğim dedim. İyi demiş miyim Bekir?
İyi demişsin.
Bak. Ama getirdi.
He.
Ben sizi bir söyleyeyim mi?
Allah razı olsun.
Bir dakika. Sizin ümidiniz yoktu. Ben biliyorum. iki bin, hatta şöyle söyleyeyim, iki bin on yediye kadar yapılma ihtimali de yoktu.
yirmi yedi.
yirmi yediye kadar yapılma ihtimali de yoktu. Hani açık söyleyeyim. Ama şükürler olsun bastıra bastıra bu da sizden aldığımız güçle ben şöyle hesapladım. Hatta şu tabiri kullandım. Ya dedim ya komşuda var iki metre öbür, öbür tarafta yok. Bunu ben anlatamam. Bunu anlatamam. Ben sizin size hizmet ederken şöyle yaklaşmıyoruz. Andırın'dan bir vatandaş diye yaklaşmıyoruz. Anamız, bacımız, kardeşimiz diye yaklaşıyoruz.
Eyvallah.
Tamam mı? Öyle yaklaşıyoruz.
Yeni mahalleyi de kapsıyor mu Sayın Vekilim?
Yapılmayan, ben de projesi var zaten.
Tümü, evet. Yüzde yirmi bölüm.
Yapılmayan, evet. Evet. Şimdi bitireyim.
Evet.
Bitireyim, kurtarım. Ben de projeleri var. Yapılmayan tarafların. Bunlar böyle zaten geldi. Gösterdim ben onları, gönderdim. Buraya yapılacak. Şu yukarıda suyumuz eksikti. Onu yaptırdım. Haberiniz var değil mi? Daha gelir gelmez yukarıdaki.
Evet.
Teşekkür etmediniz hiç.
Yeni mahalle muhtarlığına ben söyledim.
Evet, teşekkür etmediniz hiç.
Teşekkür ederim ona.
Marifet iltifata tabidir. Yanınızda olan başkanınız, başkanlarınız, vekiliniz neyse. Ben bundan şikayet olsun diye söylemiyorum. Şükürler olsun. Hiç kimseyi aramadığınız gibi telefon açıp arıyorsunuz değil mi? İnsanlar oğullarını aramaktan çekiniyor ama vekilini aramaktan çekinmiyor, şükürler olsun. Tamam mı?
Sayın Vekilim.
Anlaştık mı? İki dakika otur, iki dakika otur bir şey. Vereceğim, söz vereceğim. Bana dua edecek misiniz? Başkanlara dua edecek misiniz?
Memleketimiz olarak.
Börek yapacak mısınız? Söz mü? Tamam.
Gideceğiz. Sayın Vekilim, bir de seçimde hatırlı toplantı yapmış, hatırlıyorsunuz. Pınarbaşı Mahalle Muhtar adayıydı arkadaş o zaman.
Bak orada saklanıyor. Sabah geldi.
Bu arkadaş, bu arkadaş o zaman iki tane şey söylemişti.
Bak bak bir şey söyleyeyim. Dün yüzü kapkara olmuştu.
Söyleyeyim söyleyeyim.
Bugün gördüm.
Ha.
Hele oturun, hele oturun. Gel başkan yanıma.
Hep bunu rahatsız ediyoruz vekilim. Hatta birinde de ben direkt sizi aradım. Ee, doğalgaz için.
Vekilim konuşabilir miyim?
Benim numaramı bilmiyorsun. Sen nerede oturuyorsun? Yoldan geçtin mi? Gelirken. Para ödedin mi gelirken turnike? Para verdin mi? Kim getirdi lan bunu?
Ama poşete de koymamışım oğlum.
Oo, ha, çörek de gelmiş görüyor.
Oğlum sakın yeme ha, sakın yeme ha.
Kömbe kömbe derken ha geldi kömbe.
Sakın yeme ha.
Kömbeye sen mi getirdin lan?
Vekilim çok teşekkür ederim.
Mehmet Ali.
Ben teşekkür ederim.